Merhabalar. Arkadaşlar, alternatif akım kondansatör ölçümü nasıl yapılır? Kondansatörümüz alternatif akım, yani iki yüz yirmi ile çalışıyor. Ee, bir nokta iki mikrofaradlık yüzde beş hassasiyeti var. dört yüz elli volt A C, yani dört yüz elli volt deposu. Yine e, bunun ölçümünü arkadaşlar, modumuzu mikrofarad moduna getiriyoruz buradaki. Ve problarımızı kondansatörün ucuna değdiriyoruz. Öncelikle hani kısa devrede e, problarımın çalışıp çalışmadığını da test edebiliriz. Yani bu şekilde ses geldiği vakit benim problarım çalışıyor. Yani bu ne demek? Süreklilik demek. A noktasından B noktasına enerji geliyor demek. Şimdi ben yirmi e, mikrofaradlık kadememe getirdiğimde bir nokta iki okumam gerekiyor. Eğer sağlamsa tabii ki. Şu an e, bir nokta on dokuz okuyorum. bir nokta on dokuz mikrofarad, yani sıfır nokta sıfır bir e, bir değer kaybı var. bir nokta ikiden biraz düşmüş değer kaybı. Yani bu çok e, önemli değil. Yine hani sistemin çalışmasına bir engel değil. Şu an e, hemen hemen stabil, hani bir nokta on dokuz mikrofaradlık bir değer var kondansatörümüzün. Kondansatör ölçümü bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Alternatif akım kondansatörü bu. Vantilatör kondansatörü, vantilatörden çıkardım. Ama hani e, ölçüm yapmak için avometremizin veya multimetremizin omaj, e, buradaki omaj özelliği değil de farad özelliği olması lazım. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Çıkarabilirim. Evet, burada volt özelliği var. Omaj özelliği var ve farad özelliği var. Bu iki, iki tane nokta çizgi yan yana, bu farad özelliği. Yani kondansatör özelliği demek arkadaşlar. Bu özellik olduğu vakit kondansatör ölçümü yapabilirsiniz multimetreniz ile.